Geçen sene birincisini düzenlediğimiz Kahta Gazeteciler Cemiyeti Piknik Şöleni'ni bugün ikincisini düzenliyoruz. Bugün istedik ki hem cemiyet üyelerimizle hem de dışarıdan gelen misafirlerimize bir araya gelelim. Ve bu günün anlam ve önemini anlatan hem Kahta'daki tarihi ören yerlerini gezip onların sorunları, gelecekteki yapılacaklar konusunda noktalara dikkat çekmek ve tanıtım noktasına katkı sunmak noktasında bir takım çalışmalar yapmak istedik. Kahta'dan başladık. Sağ olsunlar dışarıdan misafirlerimiz de var. Birçok işte Gökhan Bayram var. Aynı zamanda gazeteciler Cemiyeti'nin başkan yardımcısı ve İstanbul'daki cemiyetimizin temsilcisi noktasındaki arkadaşımız. Yanında misafiri var. Yerel yönetimler uzmanı Okan Tümeroğlu. Sağ olsun bizleri buraya teşrif ettiler. Bizleri onurlandırdılar. Pikniğimize de katkı sundular. Beraber geziyoruz. Birçok arkadaşımız burada. Bunun yanı sıra bu gezimizi istedik ki hem gezelim, hem görelim, hem istişare edelim. Bunun yanı sıra istedik yanımızda bu mercilerin noktasına dikkat çekecek, anında sonları aktaracak Kahta Kaymakamımız Dede Musa Baştürk bu pikniğimize, bu şölenimize davet ettik. Sağ olsun kendileri bizleri kırmadılar. Pikniğimize, şölenimize teşrif ettiler. Bizlerle beraber değerli zamanlarını ayırıp gezimize katkı sundular. Bu noktada kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar. İşte Kahta'dan başlayıp Karakuş Tümülüsü'nden devam eden, ondan sonra Cendere'nin işte buradaki işletmeci arkadaşlarımızla bir takım sorunları olduğunu gördük. Gerçekten de Cendere Köprüsü tarihi bir köprü. Dünyada savaşmadan teslim alınan ve teslim verilen tek krallık Komagene Krallığı. Ve o da Kahta'nın topraklarında. Kahtalılar olarak bundan çok gururluyuz. Bu noktada bize gerçekten çok barış noktasına katkılar sunuyor. Aynı zamanda biliyorsunuz Kahta 3 tane elması barındırıyor. Bir tarafında üçgen elması dediğim bir kuram var. İşte dini şu anda son zamanlarda biliyorsunuz Safvan bin Muattal Hazretleri var. Kahta Samsat arasında birkaç yıldır gerçekten özellikle hükümetimizin ve yetki mercilerinin de katkı sunmasıyla çok büyük bir tanıtım noktasında memleketimize, Adıyaman'ımıza bayağı bir ivme kazandırdı. Bunun yarısında Açık Hava Müzesi konumundaki Nemrut Dağı biliyorsunuz dünyanın 8. harikası. Aynı zamanda Dünya UNESCO listesinde. Oradan geçersek bir menzil gerçeği var Kahta'da. Menzilde biliyorsunuz Türkiye'mizin en büyük bir dini merkezi konumunda şu anda inanç turizmi noktasına bayağı bir katkı sunuyor. Belki de günlerce birçok büyük ile gitmeyen otobüs sayısı ve kişi sayısı on binlerce insan, binlerce otobüs bir köy noktasına hareket ediyor. Bu da tabii bizim bölgemizi bayağı etkili bir konum haline getirmiş oluyor. Son zamanlarda buna başka bir şey katıldı. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi doğunun batısında ve batının doğusunda olan merkezi bir noktada olan Nisibi Köprüsü Kardeşlik Köprüsü olarak kuruldu. Gerçekten özellikle Güneydoğu noktasını, yani Kahta'mızı, Adıyaman'ımızı doğuya götürecek kavşak bir transit yol konumuna geldi. Dolayısıyla tabii bölgemiz biraz daha önemli bir konum kazandı. Daha önemli bir duruma geldi. Bizler istiyoruz ki buradaki turizmi, turizm merkezini herkes tanısın, görsün, bilsin, gelsinler, ziyaret etsinler. Biz de işte burada şu anda ondan şeyden sonra devam ediyorum. Cendere'den sonra biz Arsemia'ya geldik. Daha sonra aslında açıkçası şeye geldik. Şeytan Köprüsü'ne geldik. Şeytan Köprüsü'ndeki oradaki tarihi ortamda arkadaşlarımızla, dostlarımızla orada bir o anı yaşama fırsatı bulduk. Gelen misafirlerden duyduğumuz gerçekten harika bir yer olduğu, manzara, temaşa zevki yüksek bir yer olduğu, çok gerçekten büyülendiler, çok hoşuna gittiler. Arsemia Kalesi'nin özellikle dışarıdan Şeytan Köprüsü'nü bütünleyen noktadan resim olması hepimizi büyüledi, hepimizin hoşuna gitti. Onun devamında Arsemia'ya geldik. Arsemia'da biliyorsunuz son yıllarda özellikle valiliğimiz ve kaymakamlığımızın katkılarıyla bir kral yolu yapılıyor. Bu kral yolunun bitmesiyle tabii ki bizim Nemrut'a gitmemiz biraz daha kolaylaşacak. İnsanlar geldiğinde daha çabuk, daha rahat çıkabilecekler. Yani 60-70 kilometrelik mesafe yaklaşık Adıyaman mesafesinden 33 kilometre bir çok ciddi bir mesafe kısalmış oluyor. Dolayısıyla çıkmalar, oraya gitmeler, ziyaretler biraz daha kolaylaşacak. Bu da gelen turist noktasına vuracak. Öyleyse turizme katkısı biraz daha artmış olacak. Oradan devamla geldik. Şu anda biz Karadut köyümüzdeyiz. Karadut köyümüz biliyorsunuz Nemrut'un başlangıcından önceki en önemli turistik bölgemiz. Burada birçok kamping pozisyondaki yerler var. Burada iki tane otel var. İşte şu anda biz Oyfırat Oteli'ndeyiz. Oyfırat Oteli'ndeki sahibi sağ olsun Abzer Aydın Bey burada bizleri ağırladılar. Sağ olsun burada bir yemek fırsatı bulduk. Çay içtik, sohbet ettik. İnşallah Allah kısmet ederse bunun devamında Nemrut'a çıkmayı düşünüyoruz. Oraya gidip oradaki daha önce bir çalışmalar yapılmıştı. Özellikle çıkış güzergahları vardı sağlı ve sollu olarak doğu terasına ve batı terasına çıkan iki tane yol yapılmıştı. Onun yerinde göreceğiz.
Orada bunun yanı sıra fırsat bulursak belki nasip ederse Rabbim batışı da arkadaşlarımızla beraber yaşamak istiyoruz. Ben buradan pikniğimize, şölenimize ve bu gezimize katkı sunan, teşrif eden, onurlandıran özellikle Kahta Kaymakamı Dede Musa Baştürk Beyefendi'ye, akabinde Okan Tümeroğlu Beyefendi'ye, İstanbul'dan Gökhan Bayram kardeşimize, daha sonra isimlerini unutmadan söyleyeyim, işte Bülent Buğday var. Biliyorsunuz cemiyetimizin özellikle engelli konusundaki kardeşimiz o noktalarda bayağı bir katkılar sunuyor. Sağ olsun. Şeyden sorumlu cemiyetimizin başkan yardımcısı Hacı Yusuf Çoban var. Hacı Yusuf Çoban var sağ olsun. Onun yanı sıra Meteoroloji İl Müdürümüz, aynı zamanda üyemiz bunlar, bütün arkadaşlarımız. Ezer Zengin Bey var. Katkı sundular. Kahta FM Radyosu sahibi Mustafa Şahin kardeşimiz var. Yine bizim özellikle sağlık noktası daha önce Kamu Hastaneler Birliği'nde Halil Arman kardeşimiz vardı cemiyetimizin üyesi olarak. Son zamanlarda aramıza bir hekim de katılmış oldu. Bu kardeşimiz Zeki Toplu kardeşimiz. Sağ olsun özellikle sağlık konusunda bundan sonra biraz daha cemiyetimizin o noktalara belki de ulaşımını kolaylaştıracak. Unutmayayım arkadaşlar, işte Abdullah Bektaş kardeşimiz var. Sağ olsun Narince Karakol Komutanımız buradalar. Denk geldik burada, sağ olsunlar, o da aramıza katıldılar. Tesadüfen burada bulunuyorlarmış. Nerede unuttum olmamıştı değil mi? Kimseyi unutmayayım. Evet. Tabii en önemli insanı unutuyordum. Bizim cemiyetimizin üyesi Adıyaman'da Urfa Ciğer Salonu sahibi Reşat Kaçan kardeşimiz var. Biliyorsun Mercan TV'de program yapıyor kendisi. Denge Dila, Yüreklerin Sesi programını icra ediyor. Sağ olsun o da bizleri onurlandırdı, gezimize katıldı. Ve son olarak bu programı çeken, video eden ve seyircilerimize, vatandaşlar, arkadaşlarımıza sunacak olan Sincik Ses haber sitesinin sahibi Hasan Meriç kardeşime de ayrıca teşekkür ediyorum. Aramızda olmayan arkadaşlarımızın mesajları var. Onu da kısaca ben değinmek istiyorum. İstanbul'dan özellikle Radyo TV programcısı şaire Recebe Çatak Sezer bütün arkadaşlara selamlarını gönderdiler. Çok istiyorlardı burada olmak. Fakat birçok noktada programları olduğundan dolayı gelemediler. Ve bütün arkadaşlara selamlarını, saygılarını ilettiler. Bunun yanı sıra bizim Finlandiya Helsinki'deki bir üyemiz var. Necati Türkan kardeşimiz, aynı zamanda oradaki Helsinki Üniversitesi'nde öğretim görevlisi. Orada bütün arkadaşlarımıza selamlar oldu. İngiltere Londra'da sevgili Topak hanımefendi bizim üyemiz. Oradaki dışarıdan noktaları buraya aktarıyor. Bütün yine arkadaşlarımıza selamları oldu.
Aklıma gelen isimler bunlar, sonra unuttuğum <laughs> isimler olabilir. Neyse, burada ben bütün arkadaşlarımızın tekrar herkese teşekkür ediyorum. Geldiklerinden dolayı ayaklarınıza sağlık. İnşallah önümüzdeki sene çok daha güzelini yapmaya çalışacağız. Çok büyük bir bütün arkadaşlarımızın katkılarıyla, açıklamalarıyla, bölgenin tarihi noktalarına dikkat çekmesiyle umuyorum ki bir katkımız olacaktır. Bu vesileyle bütün herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim.